Değerli basın emekçileri, ben de sevgili başkanımızın bu güzel ev sahipliği için kendisine de ve bütün cemiyetin yönetimine ve cemiyetin üyesi olan bütün Adana'nın yerel basınına buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Ve elbette bizler Yeşil Sol Parti olarak geçmiş dönemimizde olduğu gibi bugün de yeni dönemde üstlendiğimiz 28. dönem milletvekilliği dönemimizde de yasama faaliyetinde basının özgürlüğü için elimizden gelen bütün çabayı ve mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Ne yazık ki bu ülkede tek adam rejimi başta ana akım medya olmak üzere yerel basına yaşam hakkı tanımayan bir hale getirdi süreci. Büyük sermaye grupları medyayı tekelleştirdi ve bu tekelleşen ana akım medya için söylüyorum. Tekelleşen medya adeta sarayın kalemşörlüğünü yaptı bugüne kadar. Bunu da özgür basın ya da yurttaşın haber alma hakkını engelleyen, hem haber yapma hem de haber alma hakkını engelleyen bir şey. Ve bizler sadece siyasetçi olarak değil, bir yurttaş olarak haber alma hakkına sonuna kadar hakkımızı savunacağız. Aynı zamanda yerel basını özellikle yine bu dönemde AKP iktidarı döneminde her ilimiz için çok önemli ve çok kıymetli can damarı olan yerel basını ne yazık ki mevcut olan iktidar elinden geldiğince zayıflatan bir ve destek çıkmayarak zayıflatan, ön kesen bir hale dönüşmüş durumda. Ama bütün bunlara rağmen Adana basınının yine canla başla, dişleriyle, tırnaklarıyla resmen bu kapanan yolları kazıyarak açtılar ve Adana'nın yerel basını Türkiye'nin en güçlü yerel basınları arasında yer alıyor. Kendilerini de bu verdikleri emekten dolayı kutluyorum ve sesimiz, soluğumuz oldukları için de kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, bizler 14 Mayıs seçimlerini arkada bıraktık ve 14 Mayıs seçimleriyle ilgili elbette biz Yeşil Sol Parti olarak tam anlamıyla istediğimiz neticeleri elde edemedik. Bunun da elbette hüznü içerisindeyiz. Biz hem Adana'da hem Türkiye genelinde bizleri tercih eden değerli yurttaşlarımıza buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Ancak bizler istediğimiz düzeyde bir sonucu alamamanın elbette üzüntüsünü yaşadığımızı belirtmek isterim. Ve 28 Mayıs seçimlerinden sonra bununla ilgili başta Merkez Yürütme Kurulumuz olmak üzere yerelden merkeze kadar her organımız bu konuda değerlendirmelerini, siyasi değerlendirmelerini yapacak ve bu konuda öz eleştirel açıklamamızı kamuoyuyla ve siz değerli basın emekçileriyle paylaşacağız.
Ve tabii ki şimdi bizim 14 Mayıs seçimleri bittikten sonra esas kilitlendiğimiz nokta 28 Mayıs seçimleri. Çünkü 28 Mayıs seçimleri ülkenin kader seçimi olacak. 28 Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanlığıyla ilgili son aşamaya gelmiş olacağız. 14 Mayıs'ta evet muhalefet kazanamadı Cumhurbaşkanlığını ama iktidar da kazanamamış oldu. Burada bir kazanan olmadığı için süreç 28 Mayıs'a kaldı. Ve biz Yeşil Sol Parti olarak Adana'da olduğu gibi Türkiye'nin her yerinde çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiçbir çalışma birimimizi 14 Mayıs seçimlerinden sonra dağıtmadık. Bütün seçim komisyonlarımız olduğu gibi yerli yerinde duruyor ve 14 Mayıs'ın hemen akabinde hızla organize olarak sahaya inmiş durumdayız. Tek adam rejimini göndermek üzere sahaya inmiş durumdayız. 21 yıldır bu ülke nefessiz bırakıldı. 21 yıldır bu ülkede her açıdan bütün özgürlükler ve demokrasinin her kademesine darbeler vuruldu ve biz artık hem Adana'da hem Türkiye'nin her yerinde rahat bir nefes almak için tek adam rejimini 28 Mayıs'ta göndermek dışında bir seçeneğimiz olmadığını biliyoruz ve bütün alanlarda, sahalarda, sokaklarda, mahallelerde çalışmalarımızı bu çerçevede en yoğun şekilde devam ettiriyoruz Yeşil Sol Parti olarak. Evet, AKP-MHP iktidarının yine sandıklardan hileleri çıktı. 21 senedir bu ülkenin bütün kaynaklarını, varlıklarını soyup soğana çevirmiş olan bu iktidar, daha önceki seçimlerdeki seçim hilelerinin bir benzerini biz 14 Mayıs seçimlerinde de gördük ne yazık ki. Hala birçok sandıkta itirazlar devam ediyor ve sayımlar hala devam ediyor. Bizler tabii ki 28 Mayıs'a buradan güçlü bir çağrı gerçekleştirmek istiyoruz. Bütün değerli Adanalılara ve bütün değerli Türkiye halklarına. Sandığa gitmeyen değerli seçmenler, ilk sözümüz elbette sizlere olacak. Sandığa gitmeyen 10 milyona yakın yurttaşımız var ve bu 10 milyon yurttaşa buradan sesleniyoruz. Lütfen sandıklara gidin. Bir kader seçimi olacak olan bu ülkenin demokrasisinin oylanacağı bir seçim olan 28 Mayıs seçimlerine gidin ve renginizi belli ederek mührü tek adam rejimine karşı basın. Ve sevgili kadınlar, bu ülkenin yarısı bizleriz ama yine yok sayılmaya devam eden bir siyasi anlayış ve bir toplumsal anlayışın devam ettiğini biliyoruz. Bizler bu ülkenin yarısıysak siyasetteki belirleyici unsurlar da biz olmalıyız ve biz olacağız. Cumhur İttifakı İstanbul Sözleşmesi'nden daha önceki süreçte vazgeçti. Şimdi ise Cumhur İttifakı'nın kurduğu ortaklık Ve seçim vaatlerinden, en temel vaatlerinden birisi kadına yönelik şiddetle mücadele kanunu olan 6284 sayılı kanunu kaldıracağının vaadini verdiler. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Ve yine gerçekten orta çağa bir geri dönüş niteliği taşıyan kadınların sahiplendirilmesi konusunda çalışma yürüteceklerini ifade ediyorlar. Biz kadınların bunları kabul etmesi mümkün değil, asla kabul etmeyiz, etmeyeceğiz de. Bizleri başörtülü ve başörtüsüz kadınlar olarak ayırmak istiyorlar. Biz başörtülü ve başörtüsüz kadınlar olarak kadına yönelik şiddete karşı ortak mücadele zeminimizi güçlendirecek çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz. Ve lütfen seçimlere gittiğimizde 28 Mayıs seçimlerine biz hem sahiplendirilmeye hem şiddeti bize reva gören bu iktidara ve bu yönetim anlayışına karşı mührümüzü özgürlükten, eşitlikten, adaletten yana basmalıyız ve başörtülü başörtüsüz kadınlar olarak el ele vererek bu iktidarı göndermeliyiz ve mücadelemize kaldığımız yerden devam etmeliyiz. İşçi, emekçi, yoksul kardeşlerim, aşımız, işimiz, ekmeğimiz için bizler 28 Mayıs'ta sandıklara gitmeliyiz ve değişim için mührümüzü basmalıyız. Bizi açlığa, yoksulluğa, işsizliğe, geleceksizliğe, güvencesizliğe mahkum etmiş bir iktidar var. Bu iktidarı göndermek bu ülkenin işçileri, emekçileri ve yoksullarının temel argümanları arasındadır. Ve bizler 28 Mayıs'ta tek adam rejimini siz değerli işçilerle, emekçilerle, bu ülkenin açları ve yoksullarıyla birlikte gönderecek ve adil bir ekonomik programın hayata geçebilmesi için en azından bir ilk adımı atabilmek bakımından bu çok önemli olacaktır. Ve son olarak sevgili gençlerimize seslenmek istiyorum. Değerli gençlerimiz, sevgili gençlerimiz, sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Sizler bu ülkenin genç beyinleri, sadece emek gücü bakımından değil, akıl, fikir bakımından ve bu ülkenin gelişimi bakımından bu ülkenin sigortası olan siz sevgili gençler. Lütfen sandıklara gidin. Bugün 5,5 milyona yakın genç ilk kez oy kullanacak ama bunların önemli bir kısmının sandığa 14 Mayıs seçimlerinde sandığa gitmediğini ve oyunu kullanmadığına dair elimizde veriler var. Buradan sevgili gençlere sesleniyorum. Lütfen gidin, oyunuzu kullanın ve ülkenin kaderini değiştirin. Geleceğiniz için, geleceğimiz için, demokratik bir Türkiye için, demokratik bir cumhuriyeti inşa edebilmek için siz sevgili gençler sandıklara gidin ve evet mührünü bu iktidarı göndermek, tek adam rejimini göndermek için kullanın. Aydınlık bir Türkiye, demokratik bir cumhuriyet için bizler buradayız ve birlikte değiştireceğiz diyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.